PKK'yı bu duruma getiren hükümet diyorsun. Hükümetler Darwinist materyalist eğitimle bu hale getirdiler. Ta Abdülhamit döneminden başlamış olay. Yani Darwinist materyalist eğitim milli eğitime mecburi bir inanç olarak sokulmuş. Darwinist materyalist yetiştirirsen adamın komünist olması makul. Olur yani. Şaşacak bir şey yok. Hayır, olmaması gerekir ama oluyor. Darwinist materyalist eğitiyorsun çünkü. Açılımı, ya açılımdan kasıtları işte süreç müreç falan denilen şey, PKK'nın azgınlığını bir süre durdurmak için hükümet bir şeyler yapıyor.
Evet.
Yani bir siyasi manevra yapıyor. Ama bence hiç bu heriflerle böyle uğraşmaya gerek yok. Direkt kulaklarından tutup hapse attım mı olur biter yani. Yani bunları kale alıp bunlara iki saat, yani İran böyle yapıyor. İran bunları kale almıyor. Silip süpürüyor. Diz çöktürüyor, aşağılıyor. Adamlar topuk selamına geçiyorlar. Öldürmeye, asmaya, kesmeye gerek yok. Sırf devlet tehditle bunları bayağı adam edebilir. Silah gücüyle, asker gücüyle, askeri göstererek, polisi göstererek, silah gücünü göstererek, manevra yaparak netice alabilir. İran bunlarla fazla uğraşmadı. Sadece silah gücünü gösterdi.
Tabii.
Asker gücünü gösterdi. Bunlar şak diz çöktüler.